Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yani biraz duyuru videosu gibi bir şey olacak bu. Şöyle oyunun seslerini de kapatayım. Dediğim gibi duyuru videosu gibi bir şey olacak. Bu videonun altına arkadaşlar atmamı istediğiniz oyunların ya da Minecraft'ta oynamamı istediğiniz modların, ondan sonracığıma işte her türlü nasıl video istiyorsanız onu yazar mısınız? Çünkü e, video yok yani. <laughs> Bir de arkadaşlar günde bir video atınca kalitesiz oluyor. Yani hızlı abi <laughs> düştüm bu arada. Yani hızlı hızlı yeniden video çekmeye çalışınca kaliteli olmuyor videolar. Bu arada bu ara bayağı bir e, abone, yani bayağı değil de bizim kanalımıza göre çok güzel abone arttı. altı yedi abone falan birden geldi. Ne oluyor dedim. Bilmiyorum yani. İzleyenler bir yoruma bir şeyler yazarsa çok mutlu olurum. Gerçekten abone gelmesi mutlu ediyor bu arada. Size, size abone olanların olması gerçekten. Yani bir yüz aboneniz bile olsa güzel oluyor yani. Sizin kanalınızı seven birilerinin olduğunu anlıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi oyun bu arada hızlı yol yapmıyorum. Sonra düşüyorum, düşüyorum, mal oluyorum. Lan Allah! Uf, aşırı korktum. Ne yapıyorsun? Ya abi. <clears throat> Gel lan, gel lan. Öldük. Tamam, base'deyim. Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Kanka gel. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Bizimki bu arada bayağı sağlam yatak yaptı. Bu arada randomlarla giriyorum, onu da söyleyeyim. Ya bu aralar F P S sıkıntısı var. Yeni bilgisayar alacağım arkadaşlar. Yeni bilgisayar alınca onun videosunu da çekerim. Çok güzel, böyle telefonun kamerasından bir tane nasıl bilgisayar falan onları çekerim. Almak isteyenler de alabilir. Güzel bir video olur. Lan adam kırmış mı? Kırdı sandım. Abi adamdan kaç tek şey düştü. Oh, adam zenginmiş bu arada. Lan yine mi geldin? Patlatma bak bizi. Hı. Yalnız adamlardan çok temiz şey düştü. Elmas kazma, elmas balta çekerim ben buna. Elmas kazma, elmas balta çektim hatta. Şimdi bunları kırdım bu arada. Cidden kırdım. Yani arkadaşlar diyeceğimi dedim, şu an normal gameplay videosu yapıyorum. Bu arada F P S o kadar düşük ki adamlara vuramayacağım neredeyse artık.
E, texture pack'ten mi dolayı onu da falan da bilmiyorum ki. Ama neyse yani. Az kaldı zaten, birikiyor para. Aslında daha çok var da. Keşke bana destek falan olabilseniz, ne güzel olurdu. Bu arada ölmek istemiyorum. Hayır ya, hayır. Abi şansa baksana. Uf, neyse. Güzel bir başlık atarım bu videoya da. İzleyen herkese teşekkürler tekrardan söyleyeyim. Yani gerçekten izleyen birilerinin olması güzel oluyor. Böyle abone arttığını görmek de e, şey çok güzel oluyor yani. Sağ üstten bildirim geliyor bir kişi kanalınıza abone oldu diye falan işte. Kimse adı da yazıyor onun. Belki ufak çekilişler olabilir. Mesela oyunlarda bir eşya, Roblox'ta falan. Ne tür çekilişler isterseniz onu da yazarsanız süper olur. Bakın attım ikisini de bu arada. Konuşurken de güzel oynuyormuşum he. Bak temiz oynadık. Bu arada bunları kırdım. Şu an kırdım. Şu an sizin için kırmaya çalışacağım bunları. İnşallah kırarım, bir saniye. Evet, kırıyorum sanırım. Ateş toplarını iyi kullanmam lazım. Hadi. Hadi. Ya abi adama bak. Uf, bu arada F P S aşırı düşük. Onu bir söyleyeyim. Videoya nasıl yansıyor bilmiyorum. Yani kusura bakmayın. Yeni bilgisayarımı alacağız işte. Şu an parası birikiyor. Bayağı birikti. Kaç biriktiğini falan da söylemeyeyim de. Yani güzel bir bilgisayar alacağız. Bayağı baktım ben bilgisayarlara falan. Yani öyle. Bu video hem gameplay, yani nasıl oynadığımı gösterdiğim bir video oldu. Hem de şey, duyuru tarzı şeyler yaptım ve kırdım. A F K adam. Adam A F K. Ne yapıyorsun lan burada? A F K. Öldürdüm bunu. Güzel. Temiz oldu bu. Evet ama kırıldık ya. Ya bizimki de iyi tutabilseydi adamları. Neyse zaten bilgisayar kasıyor videoda. Yani duyurumu yaptım. Bu kadar yeterli zaten. Şimdi öylesine dalayım yani. Ölürsem de öleyim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan bakın, atmamı istediğiniz videoları yazmayı lütfen unutmayın. İstiyorsanız sadece böyle gameplay de atabilirim tabi. Seviyor musunuz bilmiyorum da. Böyle bir texture pack ayarlarım kasmayan. Onunla oynarız.
Kardeş ne yapıyorsun orada? Hop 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 hop. Evet. <laughs> Ya mal mal hareketler yaptık bu arada. Ama neyse. Ee, herkese görüşürüz. Sonraki videoları izlemeyi unutmayın. Şu an abone olmanız ve yorum yapmanız benim için çok önemli. Like atarsanız da güzel olur. Bayağıdır video atmıyorum. Yani bir düzene sokmaya çalışacağım. Bir günde bir çok zor oluyor bu arada. Videolar kaliteli olmuyor yani o açıdan. Neyse bir şekilde yaparım işte. Hadi şimdilik görüşürüz. İnşallah söylemeyi unuttuğum bir konu yoktur. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Abone olan herkese çok çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye bye. Hemen yorum bırakmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler Mustoke Bey yazsın.